Merhaba arkadaşlar, ben Şafak. Ne haber BigCheff, nasılsınız, iyi misiniz? Başıma gene boktan bir olay geldi oyunla alakalı. Onu anlatacağım şimdi. Baba bak. Çok hızlı anlatacağım. O kadar uzun bir video olmayacak bu. Şimdi şöyle Chrome'a geçeyim. Jacob diye bir karakter var, tamam mı? Bu Jacob'la siz bir görevde tanışıyorsunuz anladığım kadarıyla. Umarım ilk üç act'teki bir görevde değildir. Çünkü ben bu herifi hiç hatırlamıyorum. Ee, oyunu oynuyordum, tamam mı? Act üçün sonu ya da dört. Abi ben bu karakterle karşılaştım, tamam mı? Oyun sanki ben onu önceden tanıyormuşum gibi davranmaya başladı. Baya baya hani aramızda muhabbet geçti, şakalaşma geçti falan filan. Adam benimle savaşmaktan vazgeçip ortalıktan çıktı falan filan. Her şey iyi güzel. Bak. Bir tane görevi tamamladım, tamam mı? En son bir tane görevi tamamladım. Hangi görev, görev hiçbir fikrim yok. Neyse. Baba bak. Ee, ya bir tane Dragon Age çocuğa yardım ediyoruz. Ettiğimiz bir görev, tamam mı? Abi görevde onu videolu örnekle göstersem daha çok hoş olacak. Şöyle bir tane video açayım. Jacob'u buldun mu? Heh. Amına kodumun karakterini soru işareti olarak yapıyor. Ben bu karakterle daha önceden tanıştım. Ama burada soru işareti olarak gösteriyor. Bak şimdi bak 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 bak. You are Jacob falan diyor. Hani biz bu adamla tanışmışız yani. Burada. Sonra diğer tarafta da tanıştığımız gibi davranıyor. Ama ben bu adamla daha tanışmadım. Ya da o kadar silik bir karakter ki ben bu herifi görmedim. Ben bu amına kodumun herifini tanımadan bu herifi ben hikayeye nasıl oturtayım? Hadi bak ben hikayeyi oturtamadım. Benim hatam. Ya bana hatırlat. Bu görevde bunun ismi niye soru işareti? Hadi burada soru işareti. Niye bu karakter benim daha önceden tanıştığım şeklinde bir diyalog var? Bak şimdi bak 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 bak. You are Jacob falan diyor. Getting pain bilmem ne bla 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 bir şeyler diyor, tamam mı? Abi oyun benim karakteri tanıdığımı ortaya atıyor. Daha sonra başka bir act'te yine onu tanıdığımı iddia atıyor. Yani ikisinde de bayağı taşak muhabbeti yapıyoruz. Benim en son yaptığım görevde savaştık adamla. E abi ben bu herifle daha tanışmadım.
Ya bak, Sumeru'da oldu dedim hani belki ben önceden yapmışımdır ama ben bu karakteri daha bir kere bile görmedim. Ve her iki karşılaştığımda da adamla daha önceden tanışmışım gibi davranıyorlar oyunda. Ya yapmayın bunu, gözünüzü seveyim. Bak ben karakteri daha tanımadım, bir şey yapmadım. Ya ben rastgele gezerken o Dragonoid çocuğun görevini görmesem bu karakterle bir daha karşılaşır mıyım? Karşılaşmam. Ya Dragonoid çocuğun neden orada olduğunu bile bilmiyorum. O kadar saçma bir durumdayım. Yani hikayeyi sadece atlaya atlaya geçmeye başlayacağım. Çok ciddiyim, atla atla, atlaya atlaya geçmeye başlayacağım. Çok sinir bozucu olmaya başladı çünkü. Hikaye çok iyi gidiyor bazı yerlerde. Büyük olayları anlayabiliyorum. Bir anda bizi zaten dedektif falan yaptılar. Orası da çok sinir bozucu ama. Abi yapmayın, gözünü seveyim. Kıçınızdan element uydurmayın. Bu ne ya? Neyse. Hadi görüşürüz. Biraz daha Genshin'le alakalı ağladığım bir, bir video. Hadi bay bay.